Küçücük çocuğun kahvede ne işi var anlamıyorum.
Hava alır işte Necla teyze. Çocuk bunalıma girmiş sıkıntıdan.
Selamünaleyküm Yakup. Sana misafir getirdim.
Vay hoş geldin Beton.
Sıkı sarıl çocuğa Yakup. Çok özlemiş seni.
Ben de seni çok özledim Beton.
Elma çayı içmeye geldik Yakup abi.
Gel otur yavrum şuraya. Bırak Yakup abine hadi.
Abi, Orçun'un kafasından Yakup'un kafasına bit nakli tamamdır.
Ulan bulaşmış mıdır?
Bulaşmıştır abi. Bit bu. Orada oraya geçerken pasaport mu soracaklar? Eminim ki Orçun'un kafasındaki bitlerin çoğu Yakup'un kafasında vizesiz şekilde dolaşmaktadır şu anda.
Evet, çaylar geldi. Bu da senin elma çayın Beton.
İç bakalım Beton. Sıkıntın geçti mi?
Geçti geçti. Burayı ben çok seviyorum. Büyüyünce ben de sizin gibi kahvehanede takılacağım.
Büyüyünceye kadar çaylar benden Beton. Büyüyünce çay parasını ödersin. Hüseyin abin gibi, Şükrü abin gibi çay parası takma, bozuşuruz.
Espri yapma Yakup.
Vay, ne haber Beton?
Hoppa!
Sıkı sarıl Yiğido. Seni de çok özlemiş.
Ayol ne oluyor böyle herkesle sarmaş dolaş? İn bakayım aşağıya.
Çocuk baba hasreti çekiyor. Kolay mı?
Benim babam da öyle uzaklarda olsa her gördüğüm adamın boynuna baba diye atlardım vallahi Necla teyze.
Herkes kullanabiliyor, bir sen misin yani?
Öf.
Ay siz sıkılmıyor musunuz burada?
Sıkılmıyorlar Necla abla. Kovuyorum yine de gitmiyorlar.
Görürsün sen.
Neyse geç oldu biz gidelim artık.
Yine görüşürüz Yakup abi.
Görüşürüz Beton.
Şimdiden geçmiş olsun ikiniz de. <laughs>
Bekle yavrum geliyorum dur. Hayırlı işler.
İyi günler Necla.
Güle güle Necla teyze.
Tazele çok güzel. Planımız tutmadı galiba Şükrü.
Acele etme abi. Şu anda Orçun'un bitleri Yakup'un kafasında keşif yapıyordur bence. Acaba nereye yerleşsek, acaba nereye sondaj kuyusu açsak diye kafa patlatıyorlardır. Hüseyin abi, şuraya bak.
Çak Şükrü, çak.
Aynı gemide yol alır, Dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.